2 santimetreden uzun pençeleri olsa da uçabilinceye kadar savunmasız olacaklar. Bilinçsizce onların yuva bölgesine giren herhangi bir yırtıcı, onları yukarıdan gözlemleyen yetişkin baykuşlarla uğraşmak zorunda kalıyor. Yavrulama mevsiminde kar baykuşları yuvalarını yırtıcılara karşı korumalı ve onlar büyük gri kurdu kaçırabilecek kadar hızlı ve güçlüler. Kutup tilkisi bir baykuşa rakip değil ve yavrular şimdilik güvende. Ama birkaç gün sonra baykuş yavruları tamamen yalnız kalacak. Onlar daha uçmayı öğrenmeden önce yetişkin baykuşları yuvayı tamamen terk edecek. Hayatta kalmak istiyorlarsa genç baykuşlar kış gelmeden önce uçmayı öğrenmek zorunda. 6 haftadan kısa süre sonra kısa yaz mevsimi sona erdi. Kuşları buraya çeken verimli sulak araziler donuyor. Buradan ayrılmaları ya da açlıktan ölme tehlikesiyle yüzleşmeleri gerek. Erken gelen kar, tilkiyi ve henüz kendi başlarının çaresine bakamayacak kadar küçük olan yavruları yakalıyor. Tundra boyunca rengeyikleri güneye yöneliyor. 100.000'den fazla.